Herkese yeniden merhaba, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Senden Daha Güzel dizisini anlatacağız. Ve sadece iki gün kaldı. Ben de aşırı heyecanlıyım. O kasvetli kış dizilerinden artık kurtuluyoruz. Bol gülmeli, eğlenceli bir yaz sezonu bizleri bekliyor. Çok güzel diziler başlıyor ya. Gerçekten hangisini izleyeceğim ben de şaşırdım. O kadar çok dizi var ki inanılmaz yani, çok fazla seçeneğimiz var. Bu yaz bayağı bir eğlenceli geçeceğe benziyor arkadaşlar. Şimdi her neyse videoya geçmeden önce tabii ki de her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Kanalıma beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Bu klasik hatırlatmamı da yaptığıma göre artık videoya geçelim. Bakalım dizinin konusu ne olacak arkadaşlar? Dizide bizleri neler bekleyecek? Birkaç tane de böyle e, yine her zamanki gibi yaz klasiği olan birkaç noktaya değinmek isterim. Ve lafı çok fazla uzatmadan artık bir an önce videoya geçiş yapıyorum. Biz de Efsun ve Emir'in aşkını, zaman zaman çatışmalarını izleyeceğiz. Aşkını derken aşk hemen olmuyor biliyorsunuz ki. Finale doğru e, aşkı da mutlaka olacaktır. Her yaz dizisinin klasiği tabii ki de iki başrolün birbiriyle buluşması kadar doğal bir şey olamaz. Öyle değil mi? Efsun Antepli bir doktor ve Emir ise İstanbul'da çok ünlü bir estetik cerrahıdır. Hayat onların yolunu bir şekilde kesiştiriyor ve aynı hastanede işe başlıyorlar arkadaşlar geçici bir süreliğine ve üç ay boyunca birlikte çalışmak zorunda kalacaklar. Zaman zaman çatışmalarını, zaman zaman birbirine olan nefretlerini, aşklarını izleyeceğiz. Nefret derken şöyle söyleyeyim, hani en büyük aşklar nefretle başlar klasiği olan aslında her yaz dizisinin en başında iki e, başrolün birbirinden nefret ettiği ve sonunda ne olursa olsun birleştikleri bir final oluyor. Yine bu dizide aynı şekilde olacak. İki başrol birbirinden ilk başta nefret edecekler, birbirlerine katlanamayacaklar ama tabii ki de aşk onları yakalayacak ve onlar da birbirlerine aşık olacaklar. Tabii ki beklenen son. Ben Cemre Baysel'in oyunculuğunu gerçekten çok çok beğeniyorum ve çok da sempatik buluyorum. Burak Çelik de aynı şekilde ve iyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ben aslında uyumlarını sevdim. Ama tabii ki de gözler Aytaç Şaşmaz'da aramadı değil yani. Eminim size de aynısı olmuştur. O dizinin biz etkisinden hiç kurtulamadık. Gerçekten ben Cemre Baysel'i en çok Aytaç Şaşmaz'la sanki çok yakışıyorlar gibi hissediyorum. Ama gerçekten de uyumları fena değildi yani. Ben Burak'la da yakıştırdım ama ama yalan da söyleyemeyeceğim yani. Gözlerimde Aytaç Şaşmaz'ı aradı yani. Klasik bir yaz dizisi, e, klasiği daha doğrusu bir yaz dizisi klasiği.
Yakışıklı ve kaslı erkeğin soyunması. Niye bunu hep yapıyorlar ya? Gerçekten bunu çok merak ediyorum. Yani şey mi düşünüyorlar acaba? Kızlar izledikten sonra o kaslı erkeğin vücudunu gördükten sonra ekran başına kilitlenecek. Sırf o sahneyi bekleyecek. Yani hani bunu mu yapmaya çalışıyorlar? Böyle mi etkileyeceklerini düşünüyorlar kızları bilmiyorum ama her yaz dizisinde gerçekten yakışıklı başrolün, yakışıklı ve kaslı pardon, başrolün e, o kaslarını gösterme sahnesi mutlaka oluyor yani. Artık bana cringe gelmeye başladı gerçekten. Bunu yapmayabilirlerdi. Sürekli vücudunu sergileyerek, ne bileyim yakışıklılığını ön plana çıkartarak hani bu tarz ne bileyim gitmesi birazcık benim hoşuma gitmedi. Sürekli bunu ön plana çıkartmaya çalışmaları bu dizilerde, sadece bu dizi için söylemiyorum, benim çok fazla hoşuma gitmiyor açıkçası. Bu dizide sevdiğim şey şu arkadaşlar. E, aslında yaz dizisi klasiklerinden ayıran bir özelliği de şu. E, genellikle şöyle bir e, olay oluyor. Zengin erkek, işte fakir kız veya zengin kız fakir oğlan gibi bir e, ayrım oluyor sürekli dizilerde. Bu dizide kadının kariyer sahibi biri olması gerçekten benim hoşuma gitti. Yani gerçekten kariyer sahibi bir kız olarak göstermeleri, ezik bir kız olmak yerine güçlü bir kız olarak göstermeleri benim hoşuma gitti. Bir de şuna değinmek istiyorum. Öpüşme sahnesi. Fragmanda gördüğümüz. Biz baht oyununda o öpüşme sahnesini görebilmek için haftalarca bekledik arkadaşlar. Çok erken buldum bu sahneyi. Belki ileriki bölümlerden bir alıntı olacak. Hani e, ileriki bölümlerde belki beşinci, altıncı, yedinci bölümde biz o öpüşme sahnesini göreceğiz. Ama fragmanda yayınlamaları bilmiyorum ya, çok hoşuma gitmedi açıkçası. Belki de biz biraz da baht oyununun etkisinden hala daha çıkamadığımız için bu biraz bana garip geldi. Dizi bence güzel bir dizi olacak. Zaten şimdiden belli, fragmanları bayağı bir izleniyor. Ama umuyorum ki yaz dizisi olarak kalır. Sezona taşımazlar. Çünkü biliyorsunuz ki taşınan yaz dizileri sezona taşındığı zaman gerçekten çok saçmalamaya başlıyorlar. Artık böyle sıkmaya başlıyor ve bir süre sonra izlenmeleri düşüyor zaten. Umuyorum ki yaz sezonu olarak kalır dizi ve yaz sezonu boyunca yine çok güzel diziler izleyeceğiz. Gerçekten o kadar çok kararsız kaldım ki en az on iki tane dizi başlayacak yani benim gördüğüm. O kadar çok dizi var ki hangisini izleyeceğiz, nasıl izleyeceğiz hiç bilmiyorum. Ama çok çok dolu geçecek bu yaz sezonu belli ki. Çok eğleneceğiz, çok güleceğiz. Sadece benim fark ettiğim gülmeli, eğlenceli diziler olmayacak. Birazcık da böyle sezona taşınabilecek biraz daha ağır diziler de olacak. Onlara da bakacağım. Bu yaz her telden çalacağız belli ki. Güleceğiz, ağlayacağız, eğleneceğiz, hüzünleneceğiz. Her şey olacak. Çok güzel bir yaz sezonu bekliyor bizi. Ben aşırı heyecanlıyım. Diğer dizilerin başlamasını heyecanla bekliyorum. Fragmanlarını gördüm birkaç tanesinin. Diğerlerinin henüz e, fragmanı çıkmamış, çekim aşamasındalarmış. Belki onlar sezona da taşınabilir bilmiyorum ama e, fragmanlarını izlediğim birkaç dizi var ki gerçekten beni çok heyecanlandırıyor. Bir an önce başlamalarını bekliyorum ben de sizler gibi. Ama ben bu dizinin güzel olacağını düşünüyorum açıkçası. Gerçekten de tutacak. Zaten dediğim gibi fragmanı, izlenmeleri vesaire ve bunlara baktığımız zaman dizinin tutacağı çok aşikar.
Çok heyecanla bekliyorum ben de sizler gibi. Başka bakıyorum anlatacak bir şeyim var mı? Burada not etmiştim çünkü anlatacaklarıma. Sanırım başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Beni eğer buraya kadar dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.